Herkese merhaba, günaydın arkadaşlar. Bugün Regaip'in yüzünü sileceğim. Islak mendille. Tabii kendisi izin verirse. Görüyorum ki ortalık çok güzel ve çok cicili bicili temiz. Anlatamam. Anlatamam değil mi aşkım? Uyuyor da onu orayı kesin <laughs> yapmıştır diye düşünüyorum. Şimdi oğluşumun yanına geldim. Benim oğlum ne yapıyor? Ay, şu ciciliğe bak. Gel bir yüzünü burnunu silelim. Gel gel. Burnunu silelim. Elini yüzünü silelim. Sildirmiyor. Şöyle koyayım, şöyle koyayım gel. Ha? Benim bebeğim ne yapıyormuş gel. Otur bakayım şöyle bir elini yüzünü silelim. Şu yakışıklılığa bak ya. Oy, yerim ben buna. Şöyle saçları falan bir tarasak mı? Sen çok yakışıklı görünüyorsun bugün. Kimin için süslendin? Kimin için cicili bicili oldun? Ay ay ay. Bir de gezmeye gidecek biliyor musunuz? Bu bir de gezmeye gidecek. O telefonla sen kim arayıp duruyorsun? Bu kim ya? Kim arayıp duruyor telefonla? Tamam tamam al vereyim. Al canım al. Al. Aa, düşmesin. Hadi gidelim. Gelecek misin? Nereye? Hayır onu elleme. Yasak o. Aç. Ne açayım? Hayır. Hayır. Elle. <laughs> Ay dişlere bak. Dişlere bak. Yapma. Dişlerini yerim. Utandın mı? Boyunu görelim bir dikil. Tamam. Bak şeyin açılmış. Burnunun önü açılmış. Kapatalım orayı. İzin veriyor musun? Dur. Çıp çıplayalım. Hadi bakalım. Bakayım. Olacak mı? Hoppala. Bir de şurayı. Dur. Tamamdır. Evet. Şimdi her işimiz tamam. Durun. Şimdi ben Ramazan'ın yanına gideyim. Size onu göstereyim. Onun halini göstereyim size. Bu ne? Bakın Regaip'in bir tane oyuncağı var. Şöyle bir şey. Gördünüz mü? Bununla çok güzel oynuyor. Al bakalım. Şuranın haline bakın. Ve burayı tek kişi yaptı. Şu. Yani benim oğlum hiçbir iş yapmıyor. Orada kalıyor. O orayı yapıyor. Regaip'in üstüne atıyor. <laughs> Bakın kendi huyunu nasıl biliyor. Değil mi? Benim oğlum Allah aşkına şunu ne yapsın, şunu ne yapsın. Onu geçtim şu küçücük çocuk şunları şuradan nasıl atsın? Değil mi aşkım? Onu bunu geçtim benim oğlum şu televizyonu nasıl bozsun? Değil mi aşkım?
Aşkım diyorum. Hadi kalk bakalım buraları düzelt. Hadi. Aşkım. Hadi Regaip yaptı diyemezsin çünkü gördüm ben seni yaparken.
Ben yaptım.
E tamam o zaman sen yaptıysan sen düzelteceksin.
Tamam.
Hadi. 5 dakikan var yoksa dışarı götürmem. Evde kalırsın.
Tamam.
Hızlı ol.
Tamam.
Hızlı lütfen. Aşkım ne yapıyorsun? O ne? <laughs> O ne ağacındaki ne canım? Annene ver. Iy ıy o. Bak. Aferin sana. Gidecek miyiz? Tamam. Ben seni hazırlayayım. Bak üstüne oturdu. Bak bak bak. Bakın Regaip onu oturak olarak kullanıyor demiştim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi.
Oğlum. Ne yapıyorsun sen? Neyin tekerini söktün de yiyorsun? He? Şöyle bakayım. Oraya küçücük oturağını da koymuş. He? He bak ottu yine. Tekerini de. He. Ne yapıyorsun lan bakalım. Bak görüyor musun? Benim yaptığım yerleri beğenmedi. Gitti oradan yeniden düzeltecek.
Aşkım bak hepsi rengine uyumlu. Görüyorsun değil mi?
Oğlum hepsi renginde uyumuş. La sana bile sarıya uyumlu bir şey giydirip oturmuş oraya. Ya oğlum.
Öyle şeyler de üstüme yapıyor.
Hı hı. Tekerin ağzına ne iş var senin? He söyle bakayım.
Diyor ki sana açıkça baba benim oyuncak kralı bana oyuncak al.
Ha üzerine otur.
Acımadı değil mi canım? Var bir çocuk.
Hepsini oturak orada kullanırlar, sıkıntı yok ki. Vü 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 vü. Vü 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 vü. Oğlum dişlerin acısın dişlerini. Minicik dişlerin var zaten. Dişlerin acıyacak. Hı? Annenin telefonunda konulmuşsun zaten. Ne yapıyorsun telefonu? Bırak sen. Getir ver bana telefonu ver. Ver bakayım telefonu. Telefonu ver telefonu.
Bir şeyler yazmış ama anlamıyorum. Aa, Parola diyor ya.
Ver.
Yine ne yaptın la? Neyse hadi gelin. Hazırlandım ben.
Oy, hadi oğlum ben uyumaya gidiyorum. Görüşürüz.
Bye bye de. Bye bye.
Bye bye.
Öpücük at böyle yap. Bak şimdi göstereceğim sana. Üf yap. Hayır onu bırak. Anneye öpücük atan e o. Iy.
Çocuğun dişlerini acıdı okuma.
Iy o. Öpücük at böyle yap. Böyle yap. Böyle yap. Böyle yap. Ay gel annen. Annene gel bir sarıl bana. Ay yerim bunu. Yerim bunu tadını.